Satranç. Satranç tavladan da kumardan da beter. Hanım satranç oynamaktansa ateşe tutmak daha hayırlı. Satranç oynayan kişi işte insanların en yalancısı. Hadis-i şerifler, rivayetler, sahabeden, ulemadan nakledilen tavla, satranç oyunları falan. Oynayanlara ölürken kelime-i şehadet nasip olmayabilir. Ha burada bak, kaynak söylüyorum. İmam Mücahit'ten 288. sayfada, 89'da kaynaklarım var yani. Ben bunu dün gece düşünüp de bugün yazmadım ya. Bütün kebair günahlar hakkında kitaplardan İbn Hacer'den almışım, kaynaklar vermişim. Yani sen şimdi içki uyuşturucu, ben içki içmiyorum, uyuşturacağım ama milletin çoğu oyunlara müptela. Oyunlara müptela. En azından seyredenler var. Acayip bir şey yani. Burada neler? Tavla satranç oynayanlara bakmak için yanlarına oturanların bütün sevapları silinir. Ha işte sayfa 285. Hatta ne diyor? Tavla, satranç, çocukların oynadığı ceviz oyunu, zar oyunları. Allah Teala bunlara buğz eder. Kim bunlarla oynayanların yanına oturursa muhiyet anus hasenatü kulla. Bütün o güne kadarki sevapları silinir ve sâra mimmen mekate olur. Allah'ın gazap ettiği kullardan olur. Ya yazmışım yani ben şimdi sana. Mel'ûnun men le'ibe bi'ş-şatranç. Satranç oynayan lanetlenmiştir. Ve nâzuru ileyhâ kâkil lahmil hınzir. Oynayana bakan da domuz eti yiyen gibidir. Neler söylüyor, neler söylüyor. Bizim millet kazası varken, borçları varken, ehl-i sünnet itikadı varken, ölümle burun buruna adam oyunlar, oyuncaklar, fuzuli işler müdürlüğü. Nasıl bir şeydir böyle? Telefon oyunu ne? Ben bilmiyorum ki bana soruyorsun. Ha? Ben bilmiyorum. Oyun ne? Oyunlar zararlı. Niye oynuyorsun? Eline şey al oynayacağına. Tesbih şeyi var. Tık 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 ediyor. Onunla oynarsın. Sübhanallah, sübhanallah, sübhanallah. O da tık tık ediyor. Aynı şey.